Bu eylemin, ilk eylemin Samanlık Koyu'nda, Büyük Samanlık Koyu'nda olmasıyla ilgili bazı eleştiriler vardı. Bununla dair bir şey söylemek ister misiniz? Bir cevap vermek ister misiniz? Neden ilk eylem Büyük Samanlık Koyu'nda gerçekleşti?
Ya bu soru için evet teşekkür ederim. Çok yanlış, bence yanlış anlaşılma değil de olayı çarpıtmak isteyen herhalde diye düşünüyorum ben. Çünkü e, kişi kendinden bilir diye e, bizim hani kötü niyetli olduğumuzu düşünüyorlar. Aslında tamamen romantik bir yerdendi. Bu e, çünkü ilk bu grubun bir araya gelmesindeki ateşleyici bir paylaşım vardı Facebook'ta. E, Haziran sonu veya Temmuz başı olması, tam hatırlayamıyorum tarihini. E, bir arkadaşımız buraya gelmiş ve gir-, içeri girmeye çalışmış. altı yüz lira istemişler ve kapıda da tartışmışlar. Bayağı da sözlü bir şey olmuş herhalde. Her neyse e, o da bir serzenişte bulundu ve Facebook'ta bir gruptan bunu yayınladı. Onun üzerine e, birkaç arkadaş, bunu gö- paylaşımı gören birkaç arkadaşımız bize çağrı yaptı. İşte biz de böyle yapalım, Datça başladı. Biz de kıyılarımıza sahip çıkalım. Buraya bile giremiyorsak hani altı yüz lira çok büyük bir bedel. E, biz nerede denize gireceğiz? Hakikaten de Fethiye'de denize girecek bir yerimiz kalmıyor gittikçe. İşte az önce yolda gelirken gördük. İnsanlar böyle uçurumdan çocuklarıyla aşağı inmeye çalışıyorlar bedava denize girebilmek için. Çok da tehlikeli ayrıca. E, ve dedik ki en son işte üçüncü toplantıda nerede yapalım ilk eylemimizi? Aklımıza bu paylaşım geldi. Ve dedik ki hani biz bu paylaşım sayesinde bu arada elli kişi bu toplantıyı yapıyoruz. O zaman ilk eylemimizi burada yapalım. Gayet romantik. Yani e, orada iddia edilen gibi işte bilmem nereden para alacakmışız da bilmem ne yapacakmışız da birilerinin maşasıymışız. Yani insanlar e, her türlü açıklama yapmakta serbest ama bence birazcık görgü, saygı ve hatta hukuk kuralları çerçevesinde yaparlarsa, çünkü bizim de her e, paylaşıma dava açma hakkımız saklı bu durumda. Burada çünkü yüz kişiyiz, yüz kişi de dava açabilir o kişilere. Ee, ya buna dikkat edelim. Biz sonuçta onların da gelecekleri, onların da çocukları için burada varız. Onların da haklarını savunuyoruz. Yeri gelecek onlar da giremeyecekler bu kıyılara bir daha. Yani bu hepimizin buralar. Ormanlar, kıyılar, mahalleler, sokaklar, parklar hepimizin. Biz sadece bizim olanı rahatça, özgürce, kuralların, kanunun bize tanıdığı haklar çerçevesinde kullanmak için buradayız.